Bugün elimde gerçekten heyecan verici bir oyuncu ekipmanı var. ManbaOne oyun kontrolcüsü. Ben incelemeye geçerken sizler de sayfayı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle ManbaOne'ın çok güzel bir tasarımı var. Ele oturuşu gerçekten çok rahat. Uzun oyun seanslarında bile yormayan bir ergonomiye sahip. Kontrolcünün dikkat çeken bir diğer özelliği ise ön taraftaki 2 inçlik renkli ekranı. Menülerde gezinmek, ayarları değiştirmek oldukça kolay. Hall Effect joystickler ise inanılmaz derecede hassas ve akıcı bir kontrol deneyimi sunuyor. Ayrıca yüksekliği ayarlanabilir L2 ve R2 tuşları da farklı oyun türlerine göre size özelleştirme imkanı tanıyor. ManbaOne'ın en güzel özelliği ise geniş platform desteği sunması. İster iOS cihazlarınızda, ister Android telefonlarınızda, isterseniz PC'nizde ya da Nintendo Switch'inizde bu oyun kontrolcüsünü sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. ManbaOne oyun kontrolcüsü bu güzel özelliklerin yanında artık ülkemizde de satışta. Controland güvencesiyle bu kontrolcüye sahip olabiliyorsunuz. Tüm detaylı linkleri açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz.